Arkadaşlar merhaba. Orijinal AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ikinci derece denklemlerin test 9'unu yani kırmızı testi ve son testini yapmış olacağız. Ve ikinci derece denklemler konusunu artık tamamen bitirmiş olacağız. Bundan sonraki konumuz zaten karmaşık sayılar arkadaşlar. Oradan yine sıralamamıza devam edeceğiz. Şimdi hiç zaman kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım isterseniz. Şimdi birinci sorumuza demiş ki P aşağıda verilen ikinci derece denklemin diskriminantıdır demiş. Buna göre işte hangileri daima doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar biz bu diskriminantı nasıl buluyorduk? Yani deltayı P diyorum ben ona. Delta demeyeceğiz artık. P'ymiş çünkü diskriminantımız. B kare eksi, bakın burası B'yi oluşturuyor. Şurası A'yı oluşturuyor. Şu sabit olan kısım da zaten C'dir. B kare eksi 4AC olduğu için 2P artı 1'in diyorum karesi eksi 4 çarpı A'mız P çarpı C'den dolayı P artı 3 geldi. Bunların çarpımı birbirine eşit olmak zorunda. Yani diskriminantı vermek zorunda. O halde burayı toparlayıp buradan P sayısını bulmamız lazım. P eşittir dedim. Bunun karesi nedir? Birincinin karesi 4P kare artı 4P artı 1. Burayı da çarparsam bakın eksi 4P ile burayı çarptığım zaman eksi 4P'nin karesi gelir. Eksi 4P ile burayı çarptığım zaman da eksi 12P gelmesi lazım. Toparlıyorum sadece. Şu 4P kareler birbirini götürecek. 4P bununla çıkarttığım zaman eksi 8P artı 1 eşittir diyorum P. Bunu bu tarafa attığım zaman aslında 9P yapıyor. Eşittir 1'den dolayı P sayısını aslında biz buradan 1 bölü 9 olarak buluyoruz. Şimdi P bizim ne diskriminant değil mi? Ben bunu 1 bölü 9 bulduğuma göre sıfırdan büyüktür. Yani 1 bölü 9 sıfırdan büyüktür. O zaman denklemin iki farklı gerçek kökü vardır ifadesi doğru. Yani diskriminant sıfırdan büyükse iki farklı gerçek kökümüz var. Denkleminin kökler çarpımı pozitiftir demiş. Şimdi kökler çarpımı demek aslında biliyorsunuz ki C bölü A demektir. C sayımız P artı 3 bölü diyorum P. Peki zaten P 1 bölü 9 olduğu için her türlü pozitif gelecektir arkadaşlar bakın. 1 bölü 9 artı 3 bölü 1 bölü 9 derseniz ya sonuç itibariyle pozitif gelir. O da kökler çarpımının sıfırdan büyük olduğu anlamına geliyor. Yani doğru bir ifadedir. Denklemi sağlayan kökler x1 ve x2 olmak üzere köklerin farkı 1 bölü 3'tür demiş. Bakalım bunu. Biz normalde kökler farkının mutlak değeri ne diyorduk değil mi? Bakalım kökler farkının mutlak değeri 1 bölü 3 ya da eksi 1 bölü 3 gelmesi lazım bunun daima doğru olması için. Peki kökler farkının mutlak değeri kök delta bölü mutlak a'ydı hatırlarsanız. Kök deltamız yani kök içinde 1 bölü 9, deltayı 1 bölü 9 olarak bulmuştuk. A'mız da zaten dikkat ederseniz yine P olduğu için bölü 1 bölü 9 diyorum. Peki bunu 1 bölü 3 diye çıkarttım. Buna 1 bölü 9 dedim. Birinci aynen duruyor. İkinciyi ters çevirip çarptığım zaman 9 bölü 1'den burası 3 gelecek. Ama ne demiştim arkadaşlar? 1 bölü 3 ya da eksi 1 bölü 3 gelmesi lazım mutlak değerden. Dolayısıyla bu ifade daima doğru değildir. Yani cevabımız 1 ve 2. seçenektir. Umarım anlaşılmıştır. Güzel bir örnek arkadaşlar. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Şimdi ikinci soru.
M, N ve P birer gerçek sayılar olmak üzere demiş. Tamam, denkleminin köklerinin oluşturduğu küme eksi 10, 6 ve 4'tür. Ya arkadaşlar bakın dikkat etmenizi istiyorum. Burada 3 tane kök var. Bura ikinci derece denklemlerde normalde 2 tane kök olur. 2 de aşağıda olur. 4 tane kök olması lazım. Demek ki köklerden bir tanesi ortakmış. Yani bir tanesi garanti ortaktır. Onu şöyle yapalım mı? Bunun köklerine x1 ve x2 diyorum. Ortak olan köklerimiz x1 olsun. Buna da x1'e x3 diyelim mesela, atıyorum. Peki biz buradan ben atıyorum bak kökler toplamı, kökler çarpımı buralardan gidebilirim arkadaşlar. Çünkü aradaki oranlar belli. Kökler çarpımına odaklanın direkt. Bak x1 ile x2'yi ben çarpmış olsam kökler çarpımı c bölü a'dan dolayı bölü 1 demeye gerek yok. Nedir bu? 3n'dir. Peki şunun kökler çarpımı nedir? X1 çarpı x3 ifadesi. Dikkat ederseniz kökler çarpımı c bölü a'dan eksi 5n gelecektir. Bölü 1 yazmaya gerek yok. Peki biz bu ikisini şöyle bölersek, bu ikisini taraf tarafa bölsem şu x1'lerden kurtulmuş olurum, ortak olan köklerden. O zaman arkadaşlar diğer kökler arasındaki oranı buldum, fark ettiniz mi? Şu n'ler de birbirini götürürse 3 bölü eksi 5 olacaktır. Yani biri 3'ün katıdır. Biri de 5'in eksi 5'in katıdır. Yani 3'ün ve eksi 5'in katı olan eksi 10 ile 6 değil midir? Bak direkt gözüküyor değil mi zaten? Yani iki katına gittiğin zaman, yani sen bunu 2 ile genişlettiğin zaman 6'ya eksi 10 diyebilirsin. Dolayısıyla köklerden bakın eksi 10 ve 6, madem o ortak olmayan kök, ortak olan köke ne kalıyor sadece? Dikkat ederseniz 4 kalıyor. Yani x1 ifadesi de kesinlikle 4'e eşitmiş. Hatta şuraya da yazayım. Şu x1, bu x2, bu da x3 olacak. Peki m'yi ve p'yi nasıl bulacağız? Oradan kökler toplamından çok rahat buluruz. Mesela yukarıdaki denklemin kökler toplamı x1 ile x2'nin toplamı eksi b bölü a'dan dolayı eksi m'ye eşittir. Peki x1 ve x2 neydi arkadaşlar? Biri 4, biri 6. O zaman burası kaç yaptı? Buna kaç demiştik? 4. Buna da 6 demiştik. Topladığın zaman 10 yapar. Dolayısıyla eksi m 10 sa m sayısının eksi 10 olduğunu buluruz. Bu bir. İkincisine gelelim. Diğer denklemin köklerinden bir tanesi x1, bir tanesi x3 olduğu için bunların toplamı nedir? Yine eksi b bölü a'dan dolayı p gelecektir direkt. Eksi eksi p'den artı p'ye döner. Bölü 1 yazmaya gerek yok. Bunun kökler toplamı da x1 ile x3 olduğu için eksi 10 ile 4'ü toplamam lazım. Hemen şöyle yazalım. 4 eksi 10 eşittir p'den. P sayısının da buradan eksi 6 olduğunu bulduk. M ve p'nin toplamını sorduğu için de eksi 16'ya eşittir. Cevabımız A seçeneğidir. Hemen geçelim 3. sorumuza arkadaşlar. Şimdi m gerçek sayı olmak üzere köklerinin mutlak değeri ardışık sayılar olan ikinci dereceden denklemin diskriminantı değerlerinden hangileri olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar bu denklemin diskriminantı normal şartlarda biliyorsunuz ki b kare eksi 4 ac'ye eşittir. Yani formülize edecek olursak b kare eksi 4 ac'dir. B'miz eksi 2 olduğu için aslında eksi 2'nin karesi diyorum. Eksi 4 çarpı 2 çarpı c sayısı da m'dir. Yani burayı da toparlayacak olursam 4 eksi diyorum 8 çarpı m gelecek. Ama burada m'nin ne olduğunu ben bilmiyorum. Zaten burada aslında birkaç deneme yapmak lazım ama bu denemeleri şuna göre yapmak lazım. Köklerin mutlak değeri ardışık tam sayılar ifadesi var ya, bak köklerin mutlak değeri ardışık tam sayılar.
Şimdi arkadaşlar bunun ben denklem mesela köklerinden bir tanesine x1 bir tanesine de x2 desem kökler toplamı nedir? Eksi b bölü a'dan dolayı bak eksi eksi 2'den artı 2'ye döner, 2 bölü 2'den 1 gelir değil mi? 2 bölü 2'den 1 gelecektir eksi b bölü a'dan. Demek ki bunu karşı tarafa atsam köklerden bir tanesine mesela x1 dedim ya, diğeri de işte 1 eksi x1'dir. Neden 1 eksi x1 dedik? Yani onu karşı tarafa atınca x2 yapıyor, doğru, ama şu mutlak değeri ardışık tam sayılar olması için arkadaşlar biri x1 biri de 1 eksi x1, yani 1 eksi x2 olur ama ardışık olduğundan dolayı arkadaşlar onu da x1'e çevirdim. Yani şöyle düşünebilirsiniz, mesela şuna 3 dediğin zaman ne oluyor biliyor musun? Buna da 3 dediğin zaman burası atıyorum eksi 2 oluyor. Hani hocam ardışık değil. Ardışık bak mutlak değerleri ardışık arkadaşlar. Yani olayı yanlış anlamayın. Sayılar ardışık demiyorum. Mutlak değerlerin ardışık olması lazım. Tamam mıdır? Bunlar da mutlak değeri ardışık. Yani burada tabii örnekleri çoğaltabilirsiniz. Neyse. Şimdi bu x1, bu da x2, doğru mudur? Yani ikinci olan kökümüz. Peki m sayısı aslında bak şöyle düşünmenizi istiyorum. Kökler çarpımını yapsam c bölü a'dan dolayı m bölü 2'ye eşit değil midir? Ben bu 2'yi karşı tarafa çarpma olarak atınca demek ki m yerine ne yazabilirim? 2 çarpı x1 çarpı 1 eksi x1 yazabilirim. O halde burada yazıyorum 4 eksi diyorum 8 çarpı 2 çarpı x1 çarpı 1 eksi x1. Burası biraz uzadı ama mecbur yapmak zorundayım. 4 eksi diyorum 16 çarpı x1 çarpı 1 eksi x1. Buradan nasıl çıkacağız? Zaten arkadaşlar bakın burada değerler vermem lazım benim. Çünkü diskriminant aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Yani ifade olabilir şeklinde geldiği için benim burada değerler vermem lazım. Mesela 1 versem komple 0 olacağından dolayı hiç alakası yok seçeneklerle. 2 ile devam ediyorum mesela. 2 verdiğimi düşünün. Şurada x2, x1 gördüğüm yere 2 versem ne oluyor biliyor musun? 4 eksi 16 çarpı 2 çarpı şurada eksi 1 gelir. Bak sayı eksi 1 olduğu için sayıyı büyütür. Anlatabildim mi? Az önce mesela normalde eksileri falan versek burada sayılar küçülecektir. Ama denemek lazım yani birkaç tane. Neyse bunları çarptığımız zaman 32, 4 daha kaç yapar? 36. Demek ki 36 diskriminant değerlerinden bir tanesi olabiliyor. Devam ediyorum. Şimdi de 3 vermek istiyorum. 3 versem burası ne yapıyor? 4 eksi 16 çarpı 3 çarpı 1'den 3 çıkarttığım zaman orada eksi 2 olacaktır. Peki bunların hepsini çarpsam 4 eksi 48 çarpı 2'den 96 gelmesi lazım. Artı 96 eksi eksi çarptığım için. Bunu da toplayınca 100. Demek ki diskriminant 100 de olabilir. Aradaki değer zaten gittiği için onun olması mümkün değildir. Demek ki cevabımız D seçeneğidir. Umarım bu soruda anlaşılmıştır. Yani buradan sonra aslında biraz değer vererek işlemler gidiyor. Başka türlü gitmiyor. Evet. Dördüncü sorumuz. Şimdi A, B, C sıfırdan farklı gerçek sayılar olmak üzere demiş. AX kare artı BX artı C eşittir 0. İkinci dereceden denklemin katsayıları arasında şöyle bir ilişki varmış. Böyle bir ilişkiyi nasıl elde ederiz diye düşünmemiz lazım. Kökler işte ne demiş? AX kare denkleminin kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar bakın böyle bir Denklemi nasıl elde edebilirim diye düşündüğüm zaman seçeneklere bakarsanız köklerden biri 1 bölü 2. Hakikaten de bakın ben bir buraya 1 bölü 2 verdim bir düşünün. Bak bu doğru mu değil mi onu bilmiyorum ama onun doğru olduğunu bir kabul ediyorum. Doğru mu diye bakıyorum daha doğrusu. Ben orada x yerine bak 1 bölü 2 versem a çarpı 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 yapar. Artı diyorum b çarpı 1 bölü 2 artı c eşittir 0. Şu 4'ler ve 2'ler kafamı karıştırdığı için bütün denklemi 4 ile genişlettiğimi düşünün arkadaşlar. O paydalardan kurtulmak için. O zaman şu 4 ile şu 4 birbirini götürse a kalır. Şu 4 ile 1 bölü 2 sadeleşince burada 2b kalır. 4 ile burayı çarpınca artı 4c eşittir 0 olur değil mi? 0 ile 4'ü çarpınca. Şurada yazan denklem de aynısı değil mi? Şunu karşı tarafa atınca a artı 2b artı 4c eşittir 0. Bakın benim yazdığımla orada yazılan aynı. Ya demek ki köklerden bir tanesi garanti 1 bölü 2'ymiş. Yani birinci öncülün doğru olduğunu buldum. Peki buna göre şimdi diğerlerini çözelim. Köklerden bir tanesi 1 bölü 2 ama ben diğerini bilmiyorum mesela. Diğerine de x1 diyeyim atıyorum. Ya da x2 diyeyim fark etmez. X2 diğer kökümüz x2 olsun. Kökler toplamını sorsam dersiniz ki hocam eksi b bölü a'dır. Doğru mu? Peki 1 bölü 2'yi karşı tarafa eksi 1 bölü 2 diye göndersem buradan diğer kökün aslında eksi b bölü a eksi 1 bölü 2 olduğunu bulurum. Zaten köklerden biri de bakın b ve a cinsinden yazmış. O öncül de doğrudur. Yan tarafta zaten bulmuş oldum. Bir de kökler çarpımından gidelim. Köklerden bir tanesi zaten 1 bölü 2 idi. Diğerini x2 olarak bilmiyorum demiştim. Tabii biliyoruz şu anda ama yine de ben böyle yapacağım. Kökler çarpımımız c bölü a'dan dolayı bunu c bölü a'ya eşitledim. 2'yi ben karşı tarafa çarpım olarak göndersem x2 değeri aslında 2c bölü a'ya eşittir. Evet, köklerden biri 2c bölü a'dır demiş. O da doğru bir ifadedir. Yani cevabımız arkadaşlar E seçeneğidir. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Bir testte bulunan demiş, işte ikinci derece denklemin çözüm kümesini bulmak isteyen Serhat aşağıdaki işlemleri yapmıştır. Bakın karşı tarafın normalde sıfıra eşit olması lazım ama Serhat buna dikkat etmiyor. Şunu normal bir çarpanlarına ayırmış, tamam mı? Bak nasıl ayırmış onu da söyleyeyim. Eksi 2'ye eksi b diye çarpınca 2b'yi veriyor. Bak çarpınca 2b'yi veriyor. Toplayınca da şunu dağıttığınız zaman eksi b eksi 2'yi veriyor. Yani ortayı da sağlıyor. Yani bunu çarpanlarına ayırmış başlangıçta ama b artı 1'i değiştirmemiş. Yanlış yapmış. Orayı sıfıra eşitlemesi lazımdı. Ama sonuçta demiş ki x eksi 2 o zaman demiş b artı 1'e eşittir. Yani bunu almış komple buna eşitlemiş. X eksi b ifadesi de b artı 1'dir demiş. Onu da ona eşitlemiş. Ve bunu çözmüş. X1'i bu bulmuş. X2'yi bu bulmuş. Ve çözüm kümesini oluşturmuş. Bulmuş olduğu sonuca göre işaretlemiş olduğu seçeneğin hatalı işlem yapmış olmasına rağmen doğru cevap olduğunu görmüş. Yani bu normalde hatalı çözmesine rağmen doğru gelmiş arkadaşlar. Yani kökler böyle gelmiş gibi düşünebiliriz. Buna göre b sayısı kaçtır? Biz şimdi bu işlemin bir doğrusunu yapmamız lazım arkadaşlar. Bakın ben bu işlemin doğrusunu yapmak için bir kere şurayı toparlamam lazım. Hemen şu aşağı kısma toparlıyorum. X kare Hatta şu eksiği falan hep x ile beraber hatta dağıtayım mı diye düşünüyorum. Dağıtmıyorum. Neyse boş verin onu, dağıtmayalım. Çok da fazla bozmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi şu b artı 1'i 2b'nin yanına atsam bak bunu 2 eksi b diye karşı tarafa atmış olsam artı b kalacaktır. Doğru mudur? 1'i de yanına atsam eksi 1 eşittir 0. Tamam bak ikinci derece denklem ben buldum. Bunun köklerini bulmam lazım ama şöyle düşünün ya, bu denklemde hani işaretlediği cevap doğruysa eğer, mesela demek ki kökler doğru olarak bulunmuş ya da köklerin atıyorum toplam ya da çarpımı doğru olarak bulunmuş. Yani soruda ne sorulduğu bilinmediği için hatta denklemin çözüm kümesini bulmak, çözüm kümesini bulmuş. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Tesadüfen de olsa doğru çıkmış. O zaman diyorum ki şu doğru olan denklemin kökler toplamıyla burada bulunan çözüm kümesinin kökler toplamı birbirine eşit olmak zorundadır. Hani sonuç doğru geldiği için. O halde bunun kökler toplamı eksi b bölü a'dan dolayı zaten bakın önünde eksi var. B artı 2 eşittir değil mi? Bu eşit olmalı. Şu iki kökün toplamı nedir peki? Bu iki kökü topladığın zaman 3b artı 4 yapmaz mı? B artı 3 ile 2b artı 1'i toplayınca evet 3b artı 4 yapar. Bu 3b artı 4'e eşitmiş. Buradan zaten şu b'yi karşı tarafa atınca 2b olur. Bunu bu tarafa atınca eksi 2 gelecektir. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman da b'nin buradan eksi 1 olduğunu buluruz. Ki zaten bize de b'yi sormuş. Umarım burası da anlaşılmıştır arkadaşlar. Güzel bir örnek bence. Geçelim hemen son sorumuza. Ve ikinci derece denklemler meselesini artık bitirelim. Şimdi katsayıları tam sayı olan denkleminin kökleri A ve B'dir demiş. Şimdi ben bu tarz soruda yani kökler toplamı zaten katsayılar tam sayıda kökler toplamı ya da kökler çarpımından hareket etmem lazım. Ben kökler toplamıyla bir olaya başlamak istiyorum. Kökler toplamı A artı B eksi B bölü A'dan dolayı dikkat ederseniz eksi B bölü A'ya eşittir. A'yı karşı tarafa hani içler dışlar çarpımı yapıyormuşuz gibi düşünün. A'nın karesi artı AB eşittir eksi B'dir. Şimdi bakın arkadaşlar burada aslında bize verilen ipucu şu. Hani kökler çarpımından da gidersiniz de bir şey çıkmaz oradan. Mesela kökler çarpımında hatta yazayım ben şuradan da. A çarpı B ifadesi neye eşittir? C bölü A'ya eşittir. Doğru mudur arkadaşlar? C bölü A'ya eşittir. Buradan C'yi bulmak için aslında şunu karşı tarafa atınca A'nın karesi çarpı B eşittir C. Yani benim A'ya ve B'ye ulaşmam lazım arkadaşlar. Şart. Başka türlü C'yi bulamam. O kenarda dursun. Onu en son o zaman kullanırız. Tamam mıdır? Şuraya biraz odaklanmanızı istiyorum. Bizi burada kurtaran noktalardan bir tanesi katsayılarının tam sayı olması. Şimdi katsayıları tam sayı dediği için bakın şöyle yapalım isterseniz. Şunu bak bir tarafa topluyorum. Şu eksi B'yi bu tarafa atıyorum. Tamam. Bunu bu tarafa attığım zaman A'nın karesi, hatta A'nın karesini de karşı tarafa gönderelim. Tamam. O yalnız bırakmam lazım. Ona bir tane siliyorum. Pardon. Hemen şöyle bakın arkadaşlar. Bunu o tarafa, onu o tarafa attığım zaman eksi A'nın karesi. Bunu da bu tarafa attığım zaman AB artı B. Burayı B parantezine almış olsam A artı 1 eşittir eksi A'nın karesi olur. Her tarafı A artı 1'e böldüğümü düşünün. Tamam mıdır? Şöyle A artı 1'e böldüğümü düşünün. Şunlar birbirini götürse B sayısı buradan kaç yapacaktır? Eksi parantezin yani eksi A kare bölü diyorum A artı 1 yapacaktır.
Şimdi bu polinom bölmesi meselesini hatırlayın. Şurayı biraz bölmem lazım. Çünkü katsayıların tam sayı olduğunu biliyorum. A, B sayısı tam sayıdır. Şu ifade de tam sayı çıkmak zorundadır. Ama benim bunu toparlamam lazım. Benim bunu toparlamak için hatta şu eksiden de şöyle eksiyi karşı tarafa atıp kurtulmak istiyorum. Tamam mıdır? Eksiyi karşı tarafa gönderdim. Eksi B olsun orası. A kare ifadesini bakın arkadaşlar A artı 1'e böldüğüm zaman içinde A keredir. Bununla bunu çarpınca A'nın karesi artı A yapar. Burayı çıkarttığım zaman kalan eksi A olmak zorundadır. O halde eksi B ifadesi eşittir dedim. Bizim dikkat ederseniz tam kısmımız A'dan oluşuyor. Artı diyorum. Payda kısmımız eksi A'dan oluşuyor. Tamam. Bölü paydamız zaten A artı 1 değişmiyor. Yani bu ifadenin karşılığı şu ifadenin karşılığı şudur. Peki nereye geldik hocam diyeceksiniz. Şuraya geldim bakın arkadaşlar aslında. Pardon. Şuraya geldim buradan. Şimdi bu tam sayı, bu tam sayı, o zaman bu da tam sayı olmak zorundadır. Bunun tam sayı olması için dikkat etmenizi istiyorum. Bunun tam sayı olması için hatta bu daha bölünür değil mi ya? Ben daha niye bölmemişim ki? Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Çok özür dilerim. Şura hala bölünüyormuş ya. Ben bölme işlemi niye burada bitirdiysem. Bakın eksi a'nın içinde de a eksi 1 kere değil mi? Eksi 1 ile bunu çarpınca eksi a yapar. Hatta bak şurayı da sileyim. Şurayı da siliyorum arkadaşlar. Eksi a eksi 1. Bunu da çıkarttığım zaman artı artıya döner. 1 kalanını verir. Evet bak şimdi oldu arkadaşlar. 1 bölü diyorum, tamam mı? Şurada kalan ifademiz de zaten orada değişiyor tabii ki. Şurayı bir komple silelim. A eksi 1 artı diyorum. Kalan ifademiz 1. Paydamız a artı 1 olarak değişmedi. Son kısmı umarım anladınız. Ya şurada ben bölme işlemini yanlışlıkla bitirmişim. O bitmez arkadaşlar. Derecemiz küçük olduğu zaman bölme işlemi biter. Şu anda hala devam edebilir olduğu için devam ettirmem lazımdı. Şimdi ben bu tarafa geldiğim zaman bak bu tam sayı. Şu ifade zaten tam sayı. O zaman buranın da tam sayı olması lazım. 1 bölü ifadesi yani şuranın komple tam sayı olması lazım. O zaman 1 bölü ifadesinin paydasının ya 1 ya da eksi 1 olması lazım. Çünkü 1'i 1'e böldüğün zaman 1, 1'i eksi 1'e böldüğün zaman eksi 1 yani tam sayı yapar. Dolayısıyla arkadaşlar a artı 1 sayısı ya 1'dir ya da a artı 1 sayısı eksi 1'e eşittir. Bunu karşı tarafa atarsam a'nın ben buradan 0 olduğunu bulurum ki bu mümkün değil. Neden diyeceksiniz? Çünkü a'ya 0 verirseniz ikinci derece denklem özelliğini yitirir. Yani ikinci derece denklem olmaz arkadaşlar. Oraya a'ya 0 yani katsayısı 0'dan farklı olmak zorunda değil mi? Yoksa ikinci derece denklem olmaz zaten. O halde bu gitti. Şunu karşı tarafa attığım zaman a sayısı yerine ne diyeceğiz? Eksi 2. Demek ki a sayısı eksi 2'ye eşitmiş. Hemen buradan b'yi de bulalım isterseniz. Hemen şöyle yazıyorum arkadaşlar. Şurada ben buraya eksi 2 yazdığım zaman ne oluyor biliyor musunuz? Eksi b ifadesi eşittir. A yerine eksi 2 yazıyorum. Eksi 2, eksi 1 artı 1 bölü. Şuraya eksi 2 yazınca eksi 2 ile artı 1'i toplayınca eksi 1 yapması lazım. Dolayısıyla eksi b ifadesi eşittir diyorum. Şunların toplamı kaç geldi? Eksi 3, eksi 1 de buradan geliyor. Yani kısaca eksi 4'tür. Yani b sayısı da 4'e eşitmiş buradan. Eksi b eksi 4 ise b 4'tür.
Bizim C dediğimiz sayı zaten A kare çarpı B olduğu için A'nın yerine ben eksi 2 yazıyorum. Eksi 2'nin karesi çarpı B yerine 4 yazdım. Bu C'ye eşit çünkü 4 kere 4'ten C sayısının 16 olduğunu buluruz. Yani cevabımız arkadaşlar D seçeneğidir. Umarım bu soruda anlaşılmıştır arkadaşlar. Biraz işlemsel bir soru. Tabii şu olayda tam sayı olayını da özellikle görmek lazım. Sevgili arkadaşlar, böylelikle ikinci derece denklemlerini komple bitirmiş olduk. Bundan sonra geçeceğimiz zaten sıralamada karmaşık sayılar konusu var. Orada yine önemli konulardan bir tanesi. Onu da halledip böyle böyle yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.